Hiç kendi duygularının esiri oldun mu? Bir anda öfkeye kapıldın, kırdın. Günlerce geçmeyen bir pişmanlık, sustuğun bir an, korkularınla geçen yıllar. Belki de bir başkasının hayatına bakarken, kendi hayatından nefret ettin. İşte bugün, seni içten içe kemiren bu duyguların nasıl sessizce hayatını mahvettiğini konuşacağız. Ama sadece konuşmayacağız. Stoacı bakışla, psikolojinin bilimsel verileriyle, sosyolojik analizlerle ve en önemlisi, gerçek hayat hikayeleriyle anlatacağız. Bu video, duygularla savaşan değil, onlara hükmeden herkes için. Hazırsan başlayalım. Öfke ateşin içinde bir hayat. Sabahın ilk ışıkları perdesiz pencereden içeri sızarken Kerem uyanmak istemedi. Alarm ikinci kez çalarken elini uzatıp sinirle susturdu. Henüz gözlerini açmadan boğazına bir yumru oturdu. Bugün ofiste sunum vardı. Ve bu sunumu hazırlamak için geçirdiği uykusuz geceler, karşılığında hiç takdir edilmeyecekti, bunu adım gibi biliyordu. Müdürü Yavuz Bey'in o küçümseyen bakışı, arkadaşlarının sessizce başarılarını sahiplenmesi. İçinden geçen ilk cümle şuydu. Yeter artık. Ne zaman patlayacağım acaba? İçindeki lav gibi yükselen öfke. Kerem, 33 yaşında, özel bir yazılım firmasında proje yöneticisiydi. Yıllardır aynı iş yerindeydi ama bir türlü hak ettiğini düşündüğü terfiyi alamamıştı. Sunumlar yapıyor, gece geç saatlere kadar çalışıyor, ekip içi krizleri çözüyordu. Fakat hep başka biri övgü alıyor, başka biri alkışlanıyordu. Kendisini sabırlı biri sanıyordu ama artık bu sabır küflenmeye başlamıştı. O sabah ofise girdiğinde gözleriyle önce Yavuz'u aradı. Oradaydı. Gülüyordu. Büyük ihtimalle yine bir başkasının fikrini sahiplenmişti. Kerem'in içinde bir şey kaynadı. Ses çıkarmadı. Ama yüzündeki kaslar gerildi. Elleri fark etmeden yumruk olmuştu. Seneca ne derdi? Öfke, geçici bir deliliktir. Ona teslim olmamak gerekir. Onu yok etmek için önce tanımak zorundayız. Antik Stoacı filozof Seneca, öfkeyi insanın kendine karşı işlediği bir şiddet türü olarak görür. Seneca'ya göre öfke, tıpkı yangın gibidir. Başta küçük kıvılcımlar halindedir, kontrol edilebilir. Ama fark edilmezse büyür, yayılır ve sonunda her şeyi yakar, kül eder. Kerem ise kıvılcımları yıllardır biriktiriyordu. Patlama noktası. Toplantı odası toplantı başladı. Kerem slaytları yansıttı. Herkesi tek tek selamladı ve projeyi anlatmaya başladı. Heyecanlıydı. Her bir detay, çözüm önerisi ve yenilik kendisine aitti. Ancak sunum sonunda Yavuz Bey söz aldı. Evet, güzel bir derleme olmuş. Sanırım ekip arkadaşlarımızdan Derya'nın bazı fikirleri etkili olmuş. Kerem'in içinden geçen. Ne? Derya mı? Derya bu proje sunumunda bile yoktu.
Beyninde şimşekler çaktı. Kalbi göğsüne sığmadı. Soluğu toplantı sonrası Yavuz'un odasında aldı. Kapıyı çaldı. Sertçe açtı. Konuşmadan içeri girdi. Bir şey söylemem gerek. Bu çok büyük haksızlık. Yeter artık. Yavuz gülümsedi. Kerem, duygularını bu kadar abartmasan. Ve o anda Kerem kendini kaybetti. Modern psikoloji ne der? Öfke, insanın adaletsizlik algısına karşı verdiği evrimsel bir tepkidir. Psikolog Paul Ekman'a göre öfke, hayatta kalma, sınır koyma ve güç dengesi kurma aracıdır. Ancak anlamlandırılamayan öfke, zamanla psikosomatik rahatsızlıklara, ilişki bozukluklarına ve yıkıcı davranışlara yol açar. Kerem, o an bunu düşünemezdi. Ama ofisten çıktığında tek düşündüğü şey şuydu. Şimdi ne oldu? Ne kazandım? Yavuz, disiplin uyarısı vermişti. Diğer çalışanlar Kerem'den uzaklaşmıştı. Ve içindeki öfke, onun işini değil ama saygısını yok etmişti. Sosyolojik açıdan öfke toplumda öfke ikiye ayrılır. Güçlülerin öfkesi hoş görülür, haklıdır. Güçsüzlerin öfkesi, agresif olarak etiketlenir. Kerem toplumun sessiz öfkelerinden biriydi. O bir azınlıktı. Görünmez adaletsizlikler içinde boğulanlar. Modern sosyologlar, özellikle iş yerinde mikro eşitsizliklerin birikip büyük patlamalara sebep olduğunu vurgular. Tüm bu sistem, öfkeyi baskılar ama yönlendirmez. Stoacı çözüm. İç disiplin. Kerem, bir akşam eline Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler adlı eserini aldı. Tesadüfen açtığı sayfada şunlar yazıyordu. Bana yapılanlar beni yaralayamaz. Ben ancak kendi yargımla zarar görebilirim. O gece boyunca düşündü. Sunumdaki başarıyı kendisi biliyordu. Yavuz'un onayı, diğerlerinin sessizliği. Belki de tüm bunlar, başkalarının zafer alanıydı. Ama kendi içindeki savaşı yalnız o bilebilirdi. Ertesi sabah Kerem işe giderken farklı bir adamdı. Bilimsel egzersiz. Duyguyu gözlemleme tekniği. Psikoterapide kullanılan tekniklerden biri duygu günlüğüdür. Kerem de her sabah şunu yaptı. Öfke geldiğinde kendine sordu. Şu anda öfke bana ne anlatıyor? Bu duygu beni yönetiyor mu, yoksa ben onu izliyor muyum? Her gün yazdı. Her gün gözlemledi. Ve haftalar sonra öfke hala geliyordu. Ama artık ateş değildi. Bir ışıktı. Uyarıydı.
Bir sinyal. Ve Kerem, bu sinyale hükmetmeyi öğrenmişti. Korku olmayan bir gelecekte yaşamak, geleceği henüz gelmemiş bir felaket gibi taşımak, insanın kendi zihnini cehenneme çevirmesidir. Ve çoğu zaman o felaket, hiç gerçekleşmeyecektir. Bir kadının sessiz panik hali. Hande 41 yaşında bir mühendisti. Başarılıydı, düzenli bir işi, sevgi dolu bir eşi ve sağlıklı bir çocuğu vardı. Ama tüm bu sakin tabloya rağmen, o her sabah felaket bir güne uyanıyormuş gibi hissediyordu. Telefon çalınca kötü bir haber sanıyor. Eşi, birkaç dakika geç kalsa kaza yaptığını düşünüyor. Evin altındaki fay hattını, çatının sağlamlığını, elektrik kablolarını, hatta buzdolabının içindeki sütü bile dert ediyordu. Sürekli tetikteydi. Sürekli korkuyordu. Ama nedenini o da bilmiyordu. Marcus Aurelius'un fısıltısı: gelecek seni korkutmasın. O henüz gelmedi. Şimdi ise her zaman yönetimindedir. Marcus Aurelius, kendime düşünceler stoacılığa göre gelecek bir düşüncedir. Hayal gücümüzün kurduğu senaryolardan ibarettir. Ve insan, geleceği kendi zihninde taşırken aslında olanı değil, kendi yorumunu yaşar. Hande, olanı değil, olacak sandığı şeyleri yaşıyordu. Psikolojide antisipatif kaygı ve panik. Modern psikolojide Hande'nin yaşadığı duruma anticipatory anxiety yani öngörüsel kaygı denir. Kişi, gelecekte olabilecek olumsuz senaryolara karşı zihinsel olarak sürekli uyarılmış halde olur. Bu durum, beynin amigdala bölgesinin aşırı çalışmasıyla ilgilidir. Amigdala, tehlike algılayıcıdır. Ancak stresli bireylerde gerçek bir tehdit olmasa bile alarm verir. Hande'nin beyni, bir savaş alanında yaşıyor gibiydi. Ama düşman yoktu. Sadece varsayımlar vardı. Sosyolojik arka plan. Belirsizlik çağında yaşamak. Hande, İstanbul'da yaşıyordu. Şehir sık sık depremlerle anılıyordu. İnsanlar her gün haberlerde cinayetler, ekonomik krizler, siyasi gerginlikler izliyordu. Toplumsal düzeyde bir güvensizlik hali vardı. Sosyolog Zygmunt Bauman, bu çağı akışkan modernite olarak adlandırır. Her şey geçici. İşler, ilişkiler, şehirler. Ve bu akışkanlık, insanın güvenlik ihtiyacını baltalıyor. Hande'nin korkusu bireysel değil, kolektifti. Ama onun vücudu, bu korkuya her gün bireysel olarak cevap veriyordu. Karakter dönüşümü. Bir kırılma noktası. Bir gün Hande işe giderken metroda aniden nefes alamamaya başladı. Kalbi hızlandı, ter bastı, sanki ölecek gibiydi. İstasyon boşaltıldı, sağlık ekipleri geldi.
Panik atak geçiriyordu. Sonra doktorun sözleri, fiziksel olarak tamamen sağlıklısınız. Bu, beyninizin hayali bir tehdide verdiği gerçek bir tepkidir. O gün, Hande için gerçeklerle hayallerin savaşı başladı. Stoacı pratik. Negatif görselleştirme. Hande, psikolojik destek alırken bir gün terapisti ona bir egzersiz önerdi. Stoacı negatif görselleştirme. Yani, korkulan şeyin başına gelmiş gibi hayal edilmesi. Ancak bunu yıkılmak için değil, hazırlıklı olmak ve korkuyu nötralize etmek için yapmak. Her sabah 10 dakika boyunca şu senaryoyu yazdı. Bugün eşim kaza geçirdi. Ne yapardım? Evimiz yıkıldı. Nerede kalırdık? İşimden oldum. Hangi becerilerimle geçinirim? İlk başta bu alıştırma onu daha da tedirgin etti. Ama birkaç hafta sonra fark etti ki, korktuğu şeyler, zihninde yüzleşince etkisini yitiriyordu. Korkular artık dev bir gölge değil, sadece karanlık bir oda gibiydi. Ve içeri girdiğinde hala nefes alabiliyordu. Bilimsel kanıt. Maruz bırakma terapisi. Psikolojide bu pratiğe benzer bir yöntem daha var. Exposure terapi, maruz bırakma terapisi. Kişi korktuğu şeye kontrollü şekilde yaklaşarak onunla baş etmeyi öğrenir. Örneğin, yükseklik korkusu olan birine önce yüksekliği düşünmesi, sonra uzaktan izlemesi, sonra yavaş yavaş yükseğe çıkması öğretilir. Hande için bu, zihinsel bir yükseklikti. Ve her gün biraz daha yukarı çıkıyordu. Karakterin gözlemi. Kontrol ve kabullenme. Bir gün, kızı hasta oldu. Gece ateşi çıktı. Eski Hande, dehşete düşerdi. Ama o gece, kızının başında beklerken derin bir nefes aldı ve düşündü. Ben elimden geleni yapıyorum. Gerisi benim kontrolümde değil. Ve bu, yeterli. Marcus Aurelius'un bir başka sözünü hatırladı. Bir şey başına geldiğinde, onu nasıl karşıladığın her şeyi belirler. Kıskançlık, diğerlerinin gölgesinde kaybolmak. Sosyal karşılaştırma, modern çağın görünmeyen hapishanesidir. İnsan kendini sürekli başkasıyla ölçer. Ve bazen, başka birinin hayatına bakarken kendi hayatından soğur. Bir başkasının hayatında yaşamak. Beril 29 yaşındaydı. Moda tasarımcısı olma hayalleriyle üniversite okumuş, çizim yeteneğiyle övgüler almıştı. Ama şimdi küçük bir tekstil atölyesinde, başkalarının tasarımlarını çoğaltarak geçimini sağlıyordu. Akşamları eve geldiğinde yaptığı ilk şey, Instagram'ı açmaktı.
Takip ettiği eski sınıf arkadaşı Pelin, Paris Moda Haftası'ndaydı. Bir diğeri, kendi markasını kurmuştu. Beril'in eski sevgilisi bile, yeni sevgilisiyle Maldivler'deydi. Beril her gece şöyle düşünüyordu. Ben ne yaptım da bu kadar geride kaldım? Ve o iç sesi gün geçtikçe daha sertleşti. Demek ki yeterince zeki değilsin. Demek ki başarısızsın. Demek ki hiç parlamayacaksın. Kıskançlık artık geçici bir duygu değil, karakterine işlemiş bir suçlama haline gelmişti. Stoacılığa göre kıskançlık nedir? Başkalarının şöhretine, zenginliğine ya da övgüsüne imrenmek. Aslında kendi içini boş bırakmaktır. Epiktetos Stoacılar için kıskançlık, dış dünyayı içsel tatminin ölçütü haline getiren bir sapmadır. Kendi doğandan uzaklaştığında başkasının yoluna bakarsın. Ve o yol senin için yol değil, uçurum olur. Beril bu uçurumun tam ucundaydı. Psikolojide sosyal karşılaştırma teorisi. Sosyal psikolog Leon Festinger, 1954'te, sosyal karşılaştırma teorisini ortaya attı. İnsanın kendini değerlendirme ihtiyacı, onu sürekli olarak başkalarıyla kıyaslamaya iter. İki tür karşılaştırma vardır. Birinci, yukarı doğru karşılaştırma. Daha başarılı, güzel, zengin ya da mutlu görünen insanlarla kıyaslama. Bu genellikle kıskançlık, yetersizlik ve özgüven kaybına yol açar. İki aşağı doğru karşılaştırma. Daha zor durumda olanlarla kıyaslama. Bu kısa süreli rahatlama sağlar ama kalıcı değildir. Beril'in yaptığı yukarı karşılaştırmaydı. Ve bu kıyaslamalar, onun kendi potansiyelini gölgelemesine neden oluyordu. Kırılma anı. Yanılsamanın fark edilişi. Bir gece, sabaha kadar Pelin'in hikayelerine bakarken eline bir kahve döküldü. Elini yaktı ama umursamadı. Gözlerini ekrandan alamadı. Ertesi gün, iş yerinde telefonunu düşürdü ve ekranı kırıldı. Yeni telefon alacak parası yoktu. Mecburen, birkaç hafta sosyal medyadan uzak kaldı. İlk günlerde yoksunluk yaşadı. Ama bir hafta sonra garip bir huzur hissi başladı. Kafasının içindeki ses artık sessizdi. Ve bir gün, tesadüfen Pelin'i gerçek hayatta gördü. Yorgundu, gözleri şişmişti, kısa bir selam verdikten sonra ağlayarak tuvalete kaçtı. Beril şok olmuştu. O gece düşündü. Ben kendi hayatıma değil, onun sahte parıltısına imrenmişim. Sosyolojik gözlem. Performans toplumu ve görünürlük yarışı. Alman filozof Byung-Chul Han, Şeffaflık Toplumu adlı kitabında şöyle der. Artık herkes sahneye çıkmak zorunda. Görünmez olan, yok sayılır. Ve bu, büyük bir psikolojik baskıya yol açar. Beril'in yaşadığı çağ, sadece yaşamak değil, göstererek yaşamak zorunda bırakılanların çağıydı. Bu çağda bir başarı, ancak gösterilebildiği kadar var. Ve gösterilen her başarı, bir başkasının gözünde bir başarısızlık hissi doğurur. Karakterin dönüşümü.
Kendine dönüş Beril, sosyal medyasını kalıcı olarak kapatmadı. Ama her sabah açmadan önce kendine şu üç soruyu sormaya başladı. Bugün kendi hedefimle ilgili ne yaptım? Bugün hissettiklerim bana mı ait, başkalarından mı ödünç? Kendi yolumu neden seviyorum? Ayrıca her hafta yaptığı bir şeyi not etmeye başladı. Kendim için yaptığım bir küçük şey. Bir çizim. Bir yürüyüş. Bir arkadaşına sarılmak. Ve aylar sonra fark etti. Hayat hala mükemmel değildi. Ama artık başkasının gölgesinde değil, kendi ışığında yürüyordu. Stoacı egzersiz. İç referans noktası stoacılıkta sıkça önerilen bir pratik. Dış başarıyı değil, iç ilerlemeyi ölç. Beril her akşam bir cümle yazıyordu. Bugün kendime sadık kaldım mı? Bu basit soru, ona en büyük cevabı verdi. Çünkü artık referans noktası Pelin değildi. Kendisiydi. Suçluluk ve pişmanlık dün seni bırakmıyorsa bazı geceler, dışarısı sessizdir ama zihnin fırtına içinde olur. Yaptıkların değil, yapmadıkların. Söylediklerin değil, sustukların. Hepsi, bir yankı gibi tekrar tekrar geri döner. Ve o ses, en çok gece konuşur. Geceleri uyumayan bir vicdan. Mehmet, 47 yaşında bir lise öğretmeniydi. Alanında yetkin, öğrencileri tarafından sevilen, kültürlü bir adam. Ama son 2 yıldır her gece uyumadan önce aynı hatırayla göz göze geliyordu. Yıllar önce en yakın arkadaşı Hasan'ı, küçük bir iftiraya sessiz kalarak kaybetmişti. Okulda çıkan bir dedikoduda herkes Hasan'ı suçlamış, Mehmet ise gerçeği biliyordu ama sesini çıkarmamıştı. Çünkü o an korkmuştu. Kendi kariyerini riske atmak istememişti. Hasan görev yerinden alınmış, uzak bir ilçeye gönderilmişti. Ve o günden sonra bir daha görüşmemişlerdi. Stoacılıktan. Kendine hesap vermek, vicdan, bir başkasının gözü değil, kendi ruhunun aynasıdır. Seneca Stoacılığa göre pişmanlık, geçmişteki bir hatayı bugünün aklıyla değerlendirmekle oluşur. Ama hatanın kaynağı ne olursa olsun, önemli olan hatadan sonra ne yaptığındır. Mehmet ise hiçbir şey yapmamıştı. Zamanla geçer sanmıştı. Ama geçmedi. Çünkü suçluluk, zamanla değil, yüzleşmeyle hafifler. Psikolojide. Travma sonrası suçluluk. Modern psikoloji, pişmanlığı genellikle, moral injury, ahlaki yara kavramıyla açıklar. Bu, kişinin kendi değerleriyle çelişen bir davranışta bulunması sonucu oluşan içsel yaradır. Ahlaki yara genellikle üç hisle birleşir. Suçluluk, utanç, kendine duyulan öfke. Mehmet'te hepsi vardı. Gece yatağa yattığında gözlerini kapatınca içinden bir ses yükseliyordu. Senin sessizliğin bir insanın hayatını değiştirdi. Bir gün ansızın gelen haber. O gün okul çıkışı telefonuna bir mesaj geldi. Hasan Hoca vefat etti.
Cenaze, ertesi günkü sabah namazındaydı. Mehmet dondu kaldı. Yıllardır içinden atamadığı yük, şimdi tamamen kapanmamış bir hesap olarak karşısındaydı. Cenazeye gitti. Mezarlıkta Hasan'ın eşine yaklaştı. Kendini tanıttı. Ve sadece şunu söyledi. Yıllar önce olanları anlatmak isterim. Gerçekleri. Kadın gözleri dolarak sadece şunu dedi. Biliyorum. Hasan, senin sessizliğini bile affetmişti. Ama sen kendini affedememişsin. Sosyolojik perspektif. Toplumsal roller ve sessizlik. Toplumda birey bazen rol çatışması yaşar. Bir yanda öğretmen, bir yanda dost. Bir yanda aile reisi, bir yanda çalışan. Mehmet de o gün okulda öğretmen rolündeydi. İşini kaybetmemek için dostluğunu kurban etmişti. Bu, sadece kişisel değil, toplumsal baskıların şekillendirdiği bir davranıştı. Sosyologlara göre modern toplum, insanı hem bireysel hem de yapısal çatışmalara iter. Ve bu çatışmaların bedeli genellikle geceleri ödenir. Karakterin dönüşümü. Günlükle yüzleşmek. Cenazeden sonra Mehmet her akşam yazı yazmaya başladı. Ama bu bir günlük değil, bir çeşit vicdan defteriydi. Her gün kendine şunları sordu. Bugün hangi gerçeğe sessiz kaldım? Kimi korudum, kimi sattım? Kimin yanında olmalıydım? Ve her hafta cuma günleri bir mektup yazdı. Hepsi Hasan'a. O mektuplarda özür diledi, anlattı, sorguladı. Ve birkaç ay sonra fark etti ki, o yazılar, geçmişi değiştirmiyordu ama geleceği şekillendiriyordu. Bilimsel pratik. Affetme terapisi. Psikolojide affetme, sadece başkasını değil, kendini affetmeyi de içerir. Dr. Robert Enright'ın geliştirdiği Forgiveness Therapy affetme terapisi, 4 aşamada çalışır. Yarayı kabul etmek, öfkeyi gözlemlemek, karşı tarafın insanlığını görmek, affetmeyi seçmek. Mehmet bu süreci kendi başına, yazılarla, sessizlikle ve gözyaşlarıyla geçirdi. Stoacı egzersiz. Gün sonu hesaplaşması. Marcus Aurelius her akşam yaptığı bir alışkanlık vardı. Bugün ne yaptım? Hangi duygularım galip geldi, hangilerinde güçsüz kaldım? Mehmet de her gece aynaya bakıp şunu dedi. Dün ne olursa olsun, bugün yeniden başlamayı seçiyorum. Çözüm duygularla değil, onları gözlemleyerek yaşamak. İnsan, duygularının kölesi olmaya mahkum değil. Ama özgürleşmesi için önce o duyguları tanıması, sonra onları izleyebilmesi gerekir. Çünkü duygular, bastırıldığında büyür. Ama gözlemlendiğinde güçlerini yitirir. Bir hafta sonu buluşması. Aylar sonra, Kerem, Hande, Beril ve Mehmet, eski bir kişisel gelişim grubunun yeniden düzenlenen buluşmasına davet edildiler. Farklı yaşlardaydılar.
Farklı mesleklerden, farklı geçmişlerden gelmişlerdi. Ama ortak bir şeyleri vardı. Hepsi bir dönem, hayatlarını mahveden duyguların içinde kaybolmuşlardı. Ve şimdi, aynı masada oturuyorlardı. İçsel gözlem. Duygulara bir adım uzakta durmak. Eğitimde bir soru soruldu. Duygularınızla aranızdaki mesafe ne kadar? Kerem konuştu. Eskiden öfke beni yönetirdi. Şimdi geldiğinde oturup onu izliyorum. Bir misafir gibi. Ne anlatmak istiyor, onu anlamaya çalışıyorum. Hande. Ben hep korkuyla yaşadım. Ama artık korkuyu da taşıyorum, onunla yaşamayı öğreniyorum. Beril. Eskiden her gün başkalarının hayatına bakar, kendimi küçültürdüm. Şimdi aynaya daha sık bakıyorum. Benim hikayem ne diyorum. Mehmet gözlerini kaçırmadan söyledi. Kendimi affetmem uzun sürdü. Ama artık vicdanımı susturmak yerine, onunla konuşmayı seçiyorum. Stoacı prensip. Duygu değil, tepki belirleyicidir. Marcus Aurelius der ki, sana ne olduğu değil, senin buna verdiğin tepki seni tanımlar. Stoacılar, duyguyu bastırmaz. Duygunun gelip geçici bir oluş olduğunu kabul eder. Ama onunla özdeşleşmez. Duygu geldiğinde derler ki, bu sadece bir izlenimdir. Bir düşünce. Ben onu seçmek zorunda değilim. Psikoloji ve bilim. Mindfulness ve meta biliş. Modern psikoloji, bu yaklaşımı, mindfulness bilinçli farkındalık olarak tanımlar. Mindfulness, kişinin düşünce ve duygularını yargılamadan gözlemlemesidir. Duyguyu bastırmak değil, onun farkında olmaktır. Bu pratiğin desteklediği şeylerden biri de meta biliştir. Kendi zihinsel süreçlerini fark etme becerisi. Yani, şu anda üzgünüm demek yerine, zihnimde üzgünlük düşünceleri var diyebilmek. Bu fark, özgürlüğün başladığı yerdir. Toplumsal düzlem. Duygularla sağlıklı yaşamak mümkün mü? Sosyologlara göre modern toplumda birey, duygularıyla baş başa kalacak zaman bulmakta zorlanır. İnsan, çalışır, tüketir, gösterir, koşar. Ama hissetmeyi öğrenemez. Bugünün bireyi ya duygularını bastırır ya da sosyal medyada dramatize eder. Halbuki sağlıklı birey, duygularını tanır, anlar, yönlendirir. İşte bu nedenle hem stoacılık hem psikoloji hem sosyoloji aynı kapıya çıkar. İçsel disiplin. Karakterlerin son yüzleşmesi. Aynı sokaktan geçmek, farklı gözlerle bakmak. Toplantıdan sonra Kerem, ofiste yine bir haksızlığa uğradı. Ama artık sinirle değil, sakince yöneticisine gidip süreci paylaştı. Hande, bir sabah haberlerde deprem uyarısı gördü. Telaşa kapılmadı. Çantasına birkaç eşyasını koydu ve işe gitti.
Korkusu vardı ama onunla barışmıştı. Beril, Pelin'in yeni gönderisini gördü. Bir başarı ödülü daha. Beril sadece gülümsedi. Ne güzel, dedi içinden. Ve döndü, kendi çizimine devam etti. Mehmet, bir öğrencisinin haksızlığa uğradığını görünce susmadı. Onun için konuştu. Ve sonra gece aynaya bakıp kendine dedi ki, bu defa sesimi duydum. Uygulanabilir Stoacı Pratikler Duygu Günlüğü. Her gün şu üç soruyu yaz. Bugün ne hissettim? Neden hissettim? Onu nasıl yönettim? Duygusal mesafe. Ben öfkeliyim demek yerine, öfke hissi zihnimde belirdi demeyi öğren. Gece hesaplaşması. Marcus Aurelius gibi her gece kendine sor. Nerede kendim oldum? Nerede dış etkilere yenildim? Negatif görselleştirme. Günlük küçük bir senaryo kur. Kötü bir olay başına gelse, nasıl tepki verirdin? Kapanış. Duyguların efendisi olmak, insan, duygularını seçemez belki. Ama nasıl yaşadığını seçebilir. Kerem öfkesini izlemeyi, Hande korkusuyla yaşamayı, Beril başkasının gölgesinden çıkmayı, Mehmet geçmişi affetmeyi öğrendi. Ve belki de en önemlisi şuydu. Artık hiçbiri duygularını bastırmıyor. Ama hiçbiri duygularına da teslim olmuyordu. Hayatını mahveden duygular, aslında seni mahvetmek için değil, kendini tanıman için gelir. Onlardan kaçmak yerine onlara bakmayı, savaşmak yerine onları anlamayı seçtiğinde, artık duygularının kölesi değil, efendisi olursun. Eğer bu video sana dokunduysa, hayatında bir pencere açtıysa, yorumlarda senin hikayeni de duymak isterim. Beğenmeyi unutma ki bu mesaj daha çok kişiye ulaşsın. Ve eğer kanalda kalmak, bu yolda birlikte yürümek istersen, abone olmayı unutma. Çünkü burada yalnız değilsin. Stoik Akademi'de yeniden buluşmak üzere.